Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey izleyeceğiz.
Karanlık.
Evet.
Gözlerinizi açtığınızda parlak bir ışık görüyorsunuz.
Deniz camdan yapılmış. Hadi başlayalım.
Etrafta belli belirsiz insan silüetleri olduğunu fark ediyorsunuz. Gözleriniz ışığa alışıyor ve etrafınıza bakınıyorsunuz.
Evet.
Bir hastanedesiniz. Koruyucu beyaz giysiler içinde ve gaz maskeleri takmış olan doktorlar etrafınızda dikiliyor.
Oo. Sahnedeymişim.
İçlerinden biri kendini nasıl hissediyorsun diye soruyor. Ne olduğunu hatırlamıyorsunuz. Başınızı kaşıyorsunuz ve tuhaf bir kazıma sesi duyuyorsunuz.
E. Oo.
Elinize bakıyorsunuz, camdan yapılmış.
Oha.
Hatta bütün vücudunuz camla kaplı. Doktorlar bir kaza olduğunu söylüyor ama siz hiçbir şey hatırlamıyorsunuz.
Bütün vücut camdan mı kaplı?
Yataktan çıkıyorsunuz ve bütün zeminin kalın bir tüy tabakasıyla kaplı olduğunu fark ediyorsunuz.
E.
Bu derinizi sert zemine çarpıp da kırmamanız için gerekli bir önlem. Hareket etmekte çok zorlanıyorsunuz ve kendinizi çok kırılgan hissediyorsunuz. Herhangi bir şeyle olan en ufak temasınız bile vücudunuzda çizikler bırakıyor ve bu çizikler acıyor. Doktorlar yemeniz için patates
Oo. Oha. Oha. Ne olmuş ki acaba cam vücudu?
püresi getiriyor ama siz aç değilsiniz.
Şey izleyelim.
Neler olduğunu ve neden oradaki herkesin gaz maskesi taktığını öğrenmek istiyorsunuz. Dediklerine göre bilim insanlarının kum, ateş ve radyasyonla deneyler yürüttükleri bir atık sahasına yanlışlıkla girmişsiniz.
Bunun bölüm ikisi geliyor.
Nasıl olduysa test yapılan yere girmeyi başarmışsınız ve bu yüzden vücudunuz değişmiş.
Evet.
Sizinle herhangi
Bu vücut değişmiş.
Bu değil.
Vay be, vay be.
Bu değil.
Vay be.
bir temasta bulunmaları tehlikeli olabileceği için binadaki herkes gaz maskeleri takıyor ve koruyucu giysiler giyiyor.
E. Oo. Oğlum sen de neden oraya gidiyorsun?
Sizi özel bir kuruma sevk ediyorlar.
Mal mısın nesin işte?
Dünyanın dört bir yanından bilim insanları ve doktorlar üzerinizde araştırmalar yürütecek. Ancak siz sadece eve gidip ailenizi ve arkadaşlarınızı görmek istiyorsunuz.
<laughs> Onlar gaz maskesi takmak zorunda kaldı.
Doktorlarsa bunun şu anda imkansız olduğunu söylüyor. Tüm olası becerilerinizin düzeyini anlayabilmek için incelenmeniz gerekiyor.
E.
Doktor her şey iyi olacak diyor ama sesi size biraz tuhaf geliyor. Camın vücut hücrelerinize nasıl bağlandığını buluyorlar. Mesela bir fincan ayağınıza düşüyor. Düşen yerdeki deriniz çatlıyor. Fakat aradan birkaç saat geçtikten sonra çatlak kayboluyor ve ayağınız tekrar pürüzsüz oluyor.
O, o bir şey diyeceğim. O cam çatlak. Oo, çatlak kaybediyor.
Organlarınız ve yumuşak dokularınız hala normal.
E, organları ne oldu mesela? Kalp nasıl işliyor?
Sadece deriniz cam özelliği kazanmış. İstediğiniz zaman cam derinizi şeffaf yapabiliyorsunuz. Bu sayede kaslarınızı görebiliyorsunuz. Açıkçası bu korkunç görünüyor.
E,
Kesintisiz tıbbi denetim altında tutuluyorsunuz.
nasıl bir...
Neredeyse hiç kimse sizinle konuşmuyor ya da size yüzünü göstermiyor.
Lan bana olsa ne kadar kötü olur. Dur.
Hiçbir yerde pencere olmadığı için de kendinizi çok gergin hissediyorsunuz.
Şu kolların olduğunu düşünsene böyle. Oy.
Etrafınızdaki bitkiler yapay ve her gece odanız manyetik bir kilitle kilitleniyor. Derinizin bir parçasını kırmaktan korkarak çok dikkatli bir şekilde hareket ediyorsunuz. Bilim insanları bu sorunu çözeceklerine dair söz veriyor. Sizi bir sedyeye yatırıp bağlıyorlar ve başka bir yere götürüyorlar.
Neyse acaba sözlerini tutacaklar mı?
Doktorun Biri sizi nasıl daha az kırılgan yapacağını bildiğini iddia ediyor.
Nereye götürüyor?
Ona güvenmekten başka çareniz yok.
Bakalım.
Sizi karanlık bir odaya götürüyorlar.
Ne yapacak ki?
Doktor operasyon süresi boyunca gözlerinizi kapalı tutmanızı istiyor. Etrafa bir göz atıyorsunuz ve içeride büyük fırınlar olduğunu görüyorsunuz.
Fırın mı?
Gaz maskeli kişiler sizi oraya atacaklar.
Allah'ım!
Bunu yapmamalarını istiyorsunuz. Böylesine kırılgan olmaya razısınız. Bilim insanları sizi dökme demirden bir yatağa yatırıyor. Sizse çığlıklar atıyorsunuz.
Adamı deney yaparlar.
Alevler etrafınızı sarıyor.
Ay yanıyor lan.
Gözlerinizi kapatıyorsunuz.
Oğlum korku filmi sanki.
İçerisi giderek daha sıcak oluyor.
Ama sanki.
Bir süre sonra ateş sizi tamamen içine alıyor. Sanki bir volkanın içinde gibisiniz ama hiç acı hissetmiyorsunuz.
Nasıl?
Birkaç dakika sonra da alevler kayboluyor.
<laughs>
Duvarlardan vücudunuza soğuk hava üflemeye başlıyor ve araştırmacılar sizi fırından çıkarıyor.
E?
Doktordan sizi çözmesini istiyorsunuz. O size kendi kendine yapabilirsin diyor. Kaslarınızı biraz kasıyorsunuz ve bağları kolayca koparıyorsunuz.
Şey kendi kendine yapabilir. Oo.
Ayağa kalkıyorsunuz ve vücudunuzda inanılmaz bir güç olduğunu hissediyorsunuz.
Ayağa kalktı. Şimdi adam <laughs>
Doktor artık temperli camdan yapıldığınızı söylüyor. Yani betondan ve bazı metallerden daha dayanıklısınız.
hocam kırılmaz mı?
Bütün gün boyunca yenilenen derinizi test ediyorsunuz.
Adamın cama sepetle vursalar.
Duvarları kolayca kırabiliyorsunuz ve her türlü darbeden hasar almadan kurtulabiliyorsunuz. Ateş, oklar, çekiçler, hiçbir şey derinizi kıramıyor. Günün sonunda doktorlar odanıza kadar size eşlik ediyor.
Camdan atlasın.
Tam da bu sırada alarm çalmaya başlıyor.
Bıçaklayın adamı lan.
Kapıyı kapatmayı unutarak hızla kargaşanın kaynağına doğru koşmaya başlıyorlar. Yataktan çıkıp koridorda yürümeye başlıyorsunuz.
Ee,
Bütün binada kırmızı ışıklar yanıp sönüyor ve yüksek sesli sirenler her yeri çınlatıyor.
ozon için ne kadar büyük yer yapılmış lan.
Asansör kapıları açılıyor ve içinden gaz maskeli birkaç kişi koşarak çıkıyor.
Yoksa
Bunu görünce en yakın çalışma odasına gidip saklanıyorsunuz.
Evet. Üç kişi çıktı.
Maskeli kişiler koşarak oradan uzaklaşıyor.
Oradan uzaklaşmışlar.
Odada etrafınıza bakınıyorsunuz. Burası bir laboratuvar gibi görünüyor. Her yerde küçük cam şişeler, aletler ve başka bilimsel malzemeler var.
Ay abi orayı da elleme ya.
Duvarlarda ise sayısız röntgen görüntüleri asılı.
Orayı da elleme. Ee, röntgen varmış.
Etrafa bakınırken küçük bir el feneri buluyorsunuz ve alıp cebinize atıyorsunuz.
Evet.
Sonra masada bazı belgelerin olduğunu fark ediyorsunuz. Birinci sayfada fotoğrafınızı görüyorsunuz.
Hangi belgeler?
Dosyayı inceliyorsunuz ama hiçbir şeyi okuyamıyorsunuz.
Lan ne oluyor?
Sayfada harfler yerine tuhaf semboller var.
Bilim adamlarının bunlar şeyi.
Sanki bilinmeyen bir dilde yazılmış gibi duruyor. Derken birisi arkadan size dokunuyor. Genç bir kız olduğunu görüyorsunuz.
Kız bu.
Ağlayarak kendisine yardım etmenizi istiyor. Gözyaşları elinize damlıyor.
Evet.
Bilim insanları odaya geliyor ve kızı oradan uzaklaştırıyor. Kız köşeden dönüp kaybolmadan önce kaç buradan diye bağırıyor.
Neden? Allah'ım korku filmi sanki ama o kadar da korkunç değil.
Doktorlardan birine bakıyorsunuz ve burası nasıl bir yer diye soruyorsunuz. Doktor kibarca lütfen odana geri dön diyor. Odadan çıkıyorsunuz ve tuhaf bir koku alıyorsunuz. Ellerinizden geliyor.
Bunlar kötü olabilir mi ha acaba?
Elleriniz benzin gibi kokuyor. Kızın gözyaşları olmalı. Kız gözyaşı olarak benzin mi döküyordu? Kafanızda düşüncelerle yatağa yatıyorsunuz ve ertesi gün bu korkunç yerden kaçmaya karar veriyorsunuz.
Kız benzin mi döküyordu? Bakalım.
Kendinizi gergin hissediyorsunuz ve tam o sırada vücudunuza bir şey oluyor. Ellerinize bakıyorsunuz ve yansımanızı görüyorsunuz. Deriniz aynaya dönüşmüş. Harika! Bir başka süper güç.
Deri.
Feneri çıkarmak için cebinize uzanıyorsunuz ve elinize manyetik kilidi açan kartlardan biri geliyor.
<laughs> Nasıl lan?
Herhalde o kız cebinize koydu. Kartı büyük olasılıkla doktorlardan çalmıştı.
O kart ne, o, o kart ne işe yarar?
Artık onu da bulup kurtarmak zorundasınız.
Arkadaşlar.
Koşu bandında antrenman yapıyorsunuz ve tuvalete gitmek için izin istiyorsunuz.
Cam sesi geliyor.
Doktorlar kapının arkasında sizi bekliyor. Ellerinizi yıkıyorsunuz ve o sırada aynada kendinize bakıyorsunuz. Aklınıza bir fikir geliyor. Ayna yeteneğinizi açıp lavabonun yanında dikiliyorsunuz. Tuvalet aynasıyla birleşiyorsunuz ve beklemeye başlıyorsunuz.
Ee, ne yapacak? Ne yapacak?
Hala gaz maskesi takan doktorlar içeriye dalıyor ancak sizi fark etmiyorlar.
Oo. Oğlum tuvalet yaparken
Bilmediğiniz bir dilde bir şeyler söyledikten sonra da oradan çıkıyorlar.
ee, ne olacak?
İçlerinden biri ansızın geri dönüyor.
Ne olacak ki?
Aynadaki yansımasına, yani doğruca yüzünüze bakıyor. Neyse ki sizi fark etmiyor ve bir an sonra çıkıp gidiyor.
Ne olacak ki? Bilim adamları akıllıdır diyenler işte.
Bir süre sonra siz de tuvaletten çıkıyorsunuz ve koridor boyunca koşmaya başlıyorsunuz. Arkanızda sesler duymaya başladığınız için derinizi tekrar aynaya çeviriyorsunuz ve köşede saklanıyorsunuz.
Bilim adamları akıllı da.
Bir bilim insanı grubu yanınızdan geçip gidiyor.
Adam görünmez oldu.
Şimdi diğer tarafa doğru ilerliyorsunuz.
Oha. Kaçar ki.
Uzun bir koridor boyunca koşuyorsunuz ama hiçbir yere çıkmadığını görüyorsunuz. Tereddüt bile etmeden duvara yumruk atıyorsunuz ve kendinizi ana koridorda buluyorsunuz. Burada içinde insanlar olan bir sürü kapalı oda var.
Uy, o ne?
Alevlerle kaplı biri ateşe dayanıklı bir odada yürüyor. Başka bir kapının ardında bir adam görüyorsunuz.
E bu da top, e bu elementler değil mi bunlar?
Başında saç yerine bitkiler yetişiyor.
Toprak, ateşli toprak.
Her yerde tuhaf süper güçleri olan insanlar var.
Ulan bu ne?
Bütün kapıları açmak için manyetik kartı kullanıyorsunuz ancak hiç kimse hücresinden çıkmıyor.
O da böyle olacak, o da böyle olacak. Benim anladığım...
Gözlerinin yerinde fenerler olan yaşlı bir kadın bunu neden yaptın?
Allah'ım bu ne? Aa, Granny'e benziyor.
Hala anlayamadın mı? Diye soruyor. Hücrelerden birinde size manyetik kartı veren o genç kızı buluyorsunuz ve ondan sizinle birlikte kaçmasını istiyorsunuz.
O kıza ne oldu?
Ancak o size bakarak hayır der gibi kafasını sallıyor. O anda yine alarm çalmaya başlıyor ve kapılar kapanıyor. Ana koridordan kaçarak kendinize uzun karanlık bir koridor buluyorsunuz. Sonra kapıyı kapatıyorsunuz, kilidi de kırıyorsunuz.
Abi. Lan heyecanlı geçiyor. Hadi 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 hadi.
İçerisi karanlık. El fenerini açıp ışığı vücudunuza doğru tutuyorsunuz.
Kaçarsın hele oğlum hadi. Oo.
Vücudunuz ışığı yansıtıyor ve bütün koridoru güçlü bir gece lambası gibi aydınlatıyor.
Işığı yansıtıyor.
Biraz daha ilerleyince başka bir ışık kaynağı buluyorsunuz.
Oğlum. Adam <laughs> deri şu deri.
Bu bir pencere.
Bildiğimiz şu deri.
Nihayet!
Camdan düşünsene yani.
Koşabildiğiniz kadar hızlı bir şekilde koşuyorsunuz. Özgürlüğe açılan küçük pencereye giderek yaklaşıyorsunuz. Sizi kovalayanlar kapıyı kırıyor ve bağırarak size bir şeyler söylüyor.
E. Ne diyor?
Ancak onları duyamıyorsunuz. O an aklınızdaki tek şey kaçmak.
Ya ben dedim ben gelirim ya.
Dışarıdaki dünyanın ışığı daha da parlaklaşıyor. Camı kırmak için yumruğunuzu sıkıyorsunuz.
E.
Aranızda sadece birkaç adım kalıyor ama birden duruyorsunuz.
E. Sonra? Lan! Oha! Oha!
Gözleriniz korkuyla doluyor ve bütün vücudunuz titremeye başlıyor.
Oha! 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 Oha!
Dışarı bakınca gördüğünüz şeyi aklınız hiçbir şekilde almıyor.
Titriyor. Adamın yüzü de mor olmuş lan.
O sırada büyük bir asteroid kuşağına, bilmediğiniz mor bir gezegenin ışığına ve uzay istasyonunun parlak projektörlerine bakıyorsunuz.
E. Oğlum adam uzaydaydı doğru lan. Adam uzayda uzayda.
Sonra da dünyada olmadığınızı anlıyorsunuz.
Şimdi buradan dünyaya mı atlayacak o adam?
O sırada büyük bir uzay gemisinin içinde evinizden çok uzaklardasınız.
Dünyanın atlayışı.
Hatta galaksinin diğer ucunda bile olabilirsiniz. Artık her neyseler bu varlıklar üzerinizde deneyler yapmak için sizi dünyadan almış.
Galaksinin dışında lan Oha.
Öyle şaşkına dönüyorsunuz ki.
Lan ne güzeldi lan. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. <clears throat> Videoyu beğenmeyi ve kaydı videoya abone olmayı unutmayın. Yok, kanala abone olmayı unutmayın. Şaşırdım. Bay bay. Efsane bir videoydu. iki yüz like bekliyorum. Hadi be. Hmm.